Evet Faruk Bey, önemli bir mücadele. Yağmurlu bir hava var. Gerçi ilk maça göre biraz yağmur azaldı. Gerçi ama zemin de ıslak, tehlikeli bir zemin.
Evet.
Zorlu bir mücadele. İlk maçta kazandınız, kazanmıştınız, fark kazanmıştınız. Rakip de bir çıkış arıyor Kaos. Hem maç için hem de bugün de sevgililer günü. Onun için de mesajını alabilir miyiz?
Şimdi Beşiktaşlıyım. Beşiktaş e, bize sevgililer günü armağanı verdi.
Evet.
Şimdi biz de Ezberbozan Kulübü olarak takımımıza, sevenlere güzel bir puan hediye etmek istiyoruz. Saha büyük.
Evet.
E, biraz kondisyon olarak eksiyiz ama yine de elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederiz, başarılar.
Rica ederim.
Evet İbrahim, e, Kaos olarak e, önemli bir mücadele. Bir çıkış arıyorsunuz. Bir tane galibiyetiniz var. Rakip de e, ligin yeni ekiplerinden sayılır. Görüşlerinizi alabiliriz maç için.
Ee, son haftalardaki kötü gidişatımızı inşallah bu maçta son vermeye çalışacağız. Takım olarak iyi hazırlandık.
Evet.
İyi bir ekip olduğumuzu düşünüyoruz. Organize oynayıp bu akşam burada üç puanla çıkmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz, başarılar.
Teşekkürler.